Merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemiz Tren Yolu Bariyer Projesi. Kullanacağımız malzemelere bakalım hemen. Arduino Uno kartı, S G doksan servo motor, kızılötesi nesne sensörü, R G B L E D, ortak katotlu olacak, mini breadboard, jumper kablo, erkek erkek ve dişi erkek türlerinde, dokuz voltluk pil, dokuz voltluk pil başlığı D C barajjaklı olacak ve tahta çubuk. Kartondan şu şekilde yol yaptık. Bu yolu tren yolumuzda kullanacağız ve şu şekilde küçük parçalar oluşturduk. Üzerine yapışkanlarla süsledik. Bu şekilde bir tren yolumuz var. Bu tren yolunu satın aldık. Şöyle bir trenle geliyor. Bunun vagonları da var. Vagonlarını kullanmayacağız. Sadece lokomotif kısmını kullanacağız. Bu da bir buçuk voltluk bir pille çalışıyor. Kartondan yapmış olduğumuz bu parçayı tren yolunun altına bu şekilde yerleştirdik. Kartondan hazırlamış olduğumuz bu iki parçayı şu şekilde sıcak silikonla birbirlerine tutturuyoruz. Küçük parçanın bu kısmını deldik. Buraya R G B L E D'imizi yerleştireceğiz. Şimdi bu parçayı yolun bu kısmına yine silikonla tutturacağız. Parçayı yolun kenarına bu şekilde tutturduk. Servo motorumuzu beyaz dişli kısmı üstte kalacak şekilde bu parçanın kenarına tutturuyoruz. Şimdi buradaki deliğe de R G B L E D'imizi takacağız. R G B L E D'imizi şu şekilde yerleştireceğiz. I R alıcı sensörümüzü kartondan hazırlamış olduğumuz bu parçanın üzerine yine sıcak silikonla tutturuyoruz. Sensörümüzü rayın bu kısmına yerleştireceğiz. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Silikonla sabitlemenize gerek yok. Şimdi bağlantı şemamıza bakalım ve gerekli bağlantılarımızı yapalım. Bağlantı şemamızda servo motorumuzun sinyal pinini altı numaralı dijital pine bağlıyoruz. Sensörümüzün out pinini yedi numaralı dijital pine. Yine burada servo motorumuzun V C C'sini board'a aktarıyoruz. G N D'sini yine board'un bu kısmına aktarıyoruz. Sensörümüzün yine V C C yani beş volt pinini board'un bu kısmına, G N D'yi de G N D kısmına aktarıyoruz.
R G B ledimizin yeşil ledini, yeşil ucunu dokuz numaralı pine, kırmızı ucunu ise sekiz numaralı pine bağlıyoruz. Ortak ucunu, uzun ayağını G N D'yi yine board'un bu kısmına gönderiyoruz. Board'un bu kısmından, yani eksi kısmından Arduino'nun G N D'sine bir bağlantı yapıyoruz. Artı kısmından da Arduino'nun beş volt kısmına bir jumper kabloyla bağlıyoruz. Pilimizi de D C barrel jack kısmından buraya bağlamış oluyoruz. Mini board'umuzun buradaki üst beş deliğini artı olarak, alttaki beş deliğini de eksi olarak kullanacağız. Servo motorumuzun sinyal pinini Arduino'nun altı numaralı dijital pinine, kırmızı yani artıyı board'umuzda üst kısma, eksiği kahverengiyi de alt kısma bağladık. Sensörümüzün V C C'sini yani artı ucunu board'da artı kısma, üst kısma, G N D'yi eksi kısmına, yine out pinini Arduino'nun yedi numaralı dijital pinine gönderdik. R G B ledimizin üç tane pinini kullanacağız. Bu ilk ucu kırmızı, bunu kullanacağız. Ortadaki G N D yani eksi ortak katot ve diğeri yeşil. Bu üç pini kullanacağız. Maviyi kullanmayacağız. R G B ledimize dişi erkek jumper kabloyla lehim yapmadan bağlantılarını yapacağız. Dişi kısmını bu pinlerine geçirerek bağlantıyı yapacağız. R G B L E D bağlantılarımızı yaptık. Dişi jumperlarımızı bu şekilde geçirdik. Burada da bağlantılar şu şekilde olacak. Kırmızı sekiz numaralı pine, yeşil dokuz numaralı pine ve ortadaki uç G N D Arduino'nun G N D pinlerinden bir tanesine bağlanacak. Board'un artısı ile Arduino'nun beş V pinini bir jumper kabloyla birleştiriyoruz. Yine board'un eksisi ile Arduino'nun G N D'sini bir jumper kabloyla birleştiriyoruz. Board'da üst kısımla alt kısım birleşik değil. Bu ortadaki şeritten ayrılmış oluyor. Dolayısıyla artı ile eksi birleşmiyor. Biz aynı sütunu kullandık ama artılar ayrı, eksiler ise ayrı olmuş oluyor. Şimdi öncelikle Arduino kartına kodlarımızı yükleyelim. Servo motorun ilk açısını almasını sağlayalım ve servo motorun başlığını takalım. Kodlarımızda öncelikle programa servo kütüphanesini dahil etmek gerekiyor. Bu kütüphane Arduino yüklendiğinde otomatik olarak geliyor. Eğer gelmezse şuradaki kütüphane seçeneğinden servo yazarak indirebilirsiniz. MyServo isimli bir değişken tanımlıyoruz öncelikle. Yeşil ledimizin dokuz numaralı pinde, kırmızı ledimizin sekiz numaralı pinde bağlı olduğunu burada belirtiyoruz.
Bu pinlerimizi çıkış olarak tanımlıyoruz. Servomuzun sinyal pininin altı numaralı dijital pine bağlı olduğunu burada belirtiyoruz ve ilk açısının doksan derece olmasını istiyoruz. Yani ilk etapta bariyer açık. Yeşil ledimizin yanık, kırmızı ledimizin ise sönük olmasını ilk başta belirtiyoruz. Sensörümüz herhangi bir nesne algılamadığında bir bilgisi geliyor. Herhangi bir nesne algıladığında, yani trenle karşılaştığında sıfır bilgisi geliyor. Sıfır bilgisi geldiğinde ledlerden kırmızı led yanıyor, yeşil led sönüyor. Servo açısı sıfır derece oluyor, yani bariyer kapanıyor. beş saniye bekliyor. beş saniye sonra tekrar bariyer açılıyor ve kırmızı led sönüp yeşil led tekrardan yanıyor. Kodlarımızı yüklemek için buradan board'umuzu ve C O M portumuzu seçmemiz gerekiyor. Buraya tıkladığımızda şu kısma geliyoruz. C O M portu olarak bizde C O M beş görünüyor. Sizde farklı bir C O M port görünebilir. Bunu seçtik. Daha sonra buraya gelip Uno yazıyoruz. Uno kartımızı seçtik. Şuradaki yükle butonuna tıklayarak kodlarımızı yüklüyoruz. Kodlamayı mBlock ile yapmak isteyenler için onu da gösterecek olursak, öncelikle buradaki gelen aygıtı kaldırıyoruz. Daha sonra şuradaki artıya tıklayarak Arduino Uno kartımızı ekleyeceğiz. Burada kurulmuş olanlar gösteriliyor. Ben daha önce kurmuştum ama yeni kuranlar için tekrar gösterelim. Aygıt kütüphanesine geliyoruz. Burada internet bağlantısının olması gerekiyor bu kütüphaneyi kullanabilmek için. Buradan Arduino Uno'yu seçiyoruz ve tamama tıklıyoruz. Şu an Arduino Uno kartımızı dahil ettik ve onunla ilgili kod blokları geldi. Öncelikle olaylara geliyoruz. Olaylardan Arduino çalıştığında kod bloğunu alıyoruz. Daha sonra pin kısmına geliyoruz. Pin kısmından dijital ayarla pin bu kod bloğunu alıyoruz. Bundan bir tane daha alıyoruz. Öncelikle dokuz numaralı pinimiz, yani yeşil ledimiz e, yanacak. Burada sekiz numaralı pinimiz, yani kırmızı ledimiz de sönecek. Buradaki yüksek kısmının yanındaki oka tıklayıp düşük yapıyoruz. Daha sonra tekrar pin kısmına geliyoruz. Servo pin açısı, ilk açısı doksan derece. Yani bariyerimiz açık olacak. Buradaki servo pini altı numaralı pindeydi ise altı numaralı pine bağlı olduğunu belirtiyoruz. Kontrol kısmına geliyoruz.
Eğer ise kod bloğunu alıyoruz burada. Buraya bir koşul ifadesi eklememiz gerekiyor. Bizim sensörümüz yedi numaralı dijital pindeydi ve bir nesneyi yani treni algıladığında sıfır bilgisi gönderiyordu. Hemen işlemlere gelelim. Buradaki eşittir ibaresini alalım. Pin kısmına gelelim. Dijital oku pin kod bloğunu alıyoruz. Bunu alıp buradaki ellinin üzerine yerleştiriyoruz. Görüldüğü gibi elinin etrafı beyaz oluyor. Buraya yerleştirdik. Bizim sensörümüzün sinyal pini yedi numaralı pindeydi. Burayı da yedi yaptık. Burayı da sıfır yapıyoruz. Yani yedi numaralı pindeki bilgi sıfır ise sensörümüz bir nesne, bir tren algılamışsa anlamına geliyor. Buradan yeşil kısımdan tutarak bunu da koşul ifadesine buraya yerleştiriyoruz. Sensörümüz treni algıladığında yapılması gereken işlemleri yapacağız. Sensörümüz treni algıladığında kırmızı ledimiz yanacak, yeşil ledimiz sönecek ve bariyerimiz kapanacak. Bununla ilgili işlemleri yapalım şimdi. Geliyoruz. Dijital pin ayarla bundan iki tane alıyoruz. dokuz numaralı pinimizi düşük yapıyoruz bu sefer. Yani yeşil ledimizi düşük. sekiz numaralı pinimiz de yüksek olarak kalacak. Servo motorumuzun açısını ayarlayalım. Servo motorumuzu geldik buraya yerleştirdik. Bizim servomuzun sinyal pini altı numaralı dijital pindeydi ve bariyerimizi kapatıyoruz. beş saniye beklemesi gerekiyor. Kontrol kısmına geldik. Buradan bir saniye kod bloğumuzu aldık. Burayı beş yaptık. beş saniye sonra yine yeşil ledimiz yanacak. Kırmızı ledimiz sönecek. Bariyerimiz açılacak. Onlarla ilgili işlemleri yapalım yine. Aldık. Bundan bir tane daha. Geldik. dokuz numaralı pinimiz yüksek olacak bu sefer. sekiz numaralı pinimiz düşük, yani kapatacağız. Ve servo pinimizi alıyoruz. Servo pinimiz bizim altı numaralı, doksan derece olmuş olacak. Burada bu eğer bloğunun sürekli tekrarla kod bloğu içerisinde olması gerekiyor. Dolayısıyla kontrol kısmına geliyoruz. Buradan sürekli tekrarla kod bloğunu alıyoruz. Bu eğer kısmından tutup bunu sürekli tekrarlanın içerisine yerleştiriyoruz. Sürekli tekrarlayı tekrar tutup bu kısma yerleştiriyoruz. Kodlarımızı yüklemek için öncelikle Arduino'ya bağlanmamız gerekiyor. Bağlan kısmına geliyoruz. Buradan tüm bağlanılabilen aygıtları göster diyoruz. Bizim Arduino'muz şu an U S B portundan bilgisayara bağlı. COM beş portundan bağlıymış. Sizin bilgisayarınızda farklı bir port olabilir. Bağlan diyoruz.
Bağlandı mesajını alıyoruz bu şekilde. Daha sonra şu kısımdan kodları yükle diyerek Arduino kartımıza kodlarımızı yüklüyoruz. Kodlarımızı Arduino kartına yükledik. Sisteme enerjisini verdik bu kısımdan. Burada çok önemli bir nokta arkadaşlar, sensörün ortamın ışık şiddetine göre kalibrasyon ayarının yapılması gerekiyor. Aydınlıkta, güneşte sensör uyarı veriyor. Yani bir nesne algılamış gibi davranıyor. Dolayısıyla ortamın biraz loş bir ortam olması gerekiyor. Burada kalibrasyonu üzerindeki mavi trimpottan yapıyoruz. Küçük bir yıldız tornavida ile yapacağız biz bunu. Birinci ışık enerji geldiğini gösteriyor. İkinci led ise sensörün bir nesneyi algıladığını gösteriyor. Şimdi kalibrasyonu yaparken buradaki trimpotu çevireceğiz. İkinci led yandı şu anda. İkinci led sönük kalacak ama her an yanacakmış gibi bir konumda bırakmamız gerekiyor. Arkadaşlar sisteme enerjisini verdik. Servo motor ilk konumunu aldığında bu parçayı dikey konuma gelecek şekilde servo motorun başlığına takıyoruz. Tahta çubuğu da servo motorun başlığına silikonla tutturduk bu şekilde. Burada eğer servo motor açılıp kapanma durumu olursa bu kalibrasyon ayarını tekrar yapmak gerekiyor. Daha doğrusu kısmak gerekiyor. Sola doğru çevirebilirsiniz. Yani ledin kapanma durumuna doğru biraz daha çevirmeniz gerekiyor. Burada önemli diğer bir nokta da arkadaşlar, eğer dokuz voltluk pilimiz zayıfsa servo motor kendisi açılıp kapanıyor. Yani kararlı çalışmıyor. Bu pilin alkalin olmasına, kaliteli olmasına dikkat etmek gerekiyor. Sistemin çalışması şu şekilde. Tren geldiğinde sensörümüz treni algılıyor ve bariyer kapanıyor. Daha sonra kırmızı led yanıyor. Bir müddet sonra tekrar bariyer açılıyor ve yeşil led yanıyor. Şimdi trenimizi çalıştırıp sistemin çalışmasını test edelim.
Bir projenin daha sonuna geldik. Projenin kodlarını, bağlantı şemasını açıklamalar kısmındaki linkte bulabilirsiniz. Bir başka projede görüşmek üzere, hoşça kalın.